Merhaba dostlar. Şirketlerin bilançolarına grafiklerle baktığımız bu videoda konuğumuz Doğuş Otomotiv. Hazırsanız hemen başlayalım. Hissenin fiyat performansını 3 yılda 9 kat arttığını söyleyerek başlıyorum. Bu grafik de her çeyrek açılış ve kapanış fiyatlarına göre nasıl hareket ettiğini bize gösteriyor. Bilançosuna geçelim. Nakit ve nakit benzerleri bu yılın 3. çeyreğinde 3 kata yakın yükselmişti. Bu çeyrek ise %10'luk bir azalışın olduğunu görüyoruz. Finansal yatırımları 2022 4. çeyrekte rekor kırmıştı. O rekordan uzakta ama son 4 çeyrekte yükselen ivmeyi de görüyoruz. Bu çeyrekte de %9'luk artışla yılı kapatmış oldu. Ticari alacakları hız kesmeden büyümeye devam ediyor. Son iki çeyrekte sert yükselişleri net bir şekilde görüyoruz. Bu çeyrekte %53'lük bir oranla yılı kapattı. Stokları 2023 ikinci çeyrekte 2 kata yakın artmıştı. Ardından gelen çeyreklerde stoklarını azaltmaya başladığını görüyoruz. Bu çeyrekte stokları %13 azaldı. Peki stokları azalırken satışları ne yapıyor kardeşim diye sorarsanız satışlarının durmaya niyeti yok. Artmaya devam ettiğini söylerim. Hatta 2022 4. çeyrekte kırdığı satış rekorunu bu çeyrekte egale ettiğini de görüyoruz. Toplam dönen varlıkları hızını kesmeden büyümeye devam ediyor. Bu yılın ikinci ve üçüncü çeyreklerinde agresif büyürken bu çeyrekte hızını bir tık kesildiğini ve %8'lik artışla yılı kapattığını görüyoruz. Duran varlıklarındaki finansal yatırımlarını 2022 4. çeyrekle beraber artırmaya başlamıştı. Sonraki çeyreklerde stabil tutulan finansal yatırımları bu çeyrekte yarı yarıya azalarak 2023 yılını tamamladı. Öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımları 2022 4. çeyreği saymazsak stabil bir şekilde yükseliyordu. Bu çeyrekte %135'lik sert bir artış dikkatimizi çekiyor. Yatırım amaçlı gayrimenkulleri 2022 4. çeyrekte rekor kırmıştı. Bu çeyrekte de o rekor yetmez, başka bir rekor kıralım demişler ve bu yılı yeni bir rekorla tamamladı. Maddi duran varlıkları 2022 4. çeyrekte 6 kattan fazla artmıştı ve sonrasında 4 kat düşmüştü. Bu çeyrekte de 5 kattan fazla bir artış olduğunu görüyoruz. Maddi olmayan duran varlıkları yükselişine devam ediyor. Bu çeyrek 2022'deki gördüğü rakamların üstüne çıkmayı başarmış. Bir önceki çeyreğe göre 2 kata yakın sert bir yükselişin olduğunu da görmüş olduk. Toplam duran varlıklarını artırmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu çeyrekte 2 kattan fazla artarak 2023 yılını tertemiz bir şekilde kapattı. Kısa vadeli finansal borçları inişli çıkışlı bir görünüm verse de son iki çeyrekteki artan borç dikkat çekiyor. Bir önceki çeyrekte %24 artan finansal borçlarının bu çeyrekte de %30 arttığını görüyoruz. Kısa vadeli ticari borçlarının yükseldiğini görebiliyoruz. Son iki çeyrekte artış hızının kesildiğini ve son çeyreği de %6'lık yükselişe kapattığını söyleyelim.
Toplam kısa vadeli borçları 2022 4. çeyrekte 2 kat yükselmiş ve ardından gelen 2 çeyrekte durağan bir görünüm vermişti. Son 2 çeyrekte ise artmaya başladığını görüyoruz. Kısa vadeli borçlarının artmaya başladığından söz ettik. Dönen varlıklarla yan yana koyduğumuzda dönen varlıkların borçlara göre daha fazla yükseldiğini ve son 2 çeyrekte makas farkını %80'lere çıkardığını görüyoruz. Uzun vadeli finansal borçlarının geçmişte yok denecek kadar az olduğunu, ardından 2022 4. çeyrek ile başlayan borçlanmanın bu çeyrekte 2 kata yakın yükseldiğini söylemeliyim. Toplam uzun vadeli borçlarının artmaya başladığını görüyoruz. Bu çeyrekte neredeyse 2 kata yakın bir artış görüyoruz. Uzun vadeli borçlar ile toplam duran varlıkları yan yana getirelim. Grafik bize her ne kadar uzun vadeli finansal borçları artsa da sorun teşkil etmeyecek durumda olduğunu gösteriyor. Öz kaynakları agresif artışına devam ediyor. Bu yılın son çeyreğini %64'lük sert bir yükselişle tamamladığını görüyoruz. Çeyreklik FAVÖK 2022 4. çeyrekte rekor kırmıştı. Genel tabloda ise yükselen ivmeyi görüyoruz. Bu çeyrekte bir önceki çeyreğe göre %6 artarak yılı tamamladı. Satışlar ve satışların maliyetine bakalım. Hem satışların hem de maliyetin 2 kata yakın yükseldiğini görüyoruz. Ayrıca 2022 4. çeyrekte kırdığı hasılat rekorunu da tazeledi. Maliyet de arasındaki farka gelince bu çeyrekte makas farkı bir tık düşerek %24 ile yılı tertemiz bir şekilde kapattı. Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri doğal olarak satış rekorunun kırıldığı bu çeyrekte 4 kat artmış olduğunu görüyoruz. Diğer faaliyetlerini başarılı bir şekilde yönettiğini görüyoruz. Son 3 yılın 4. çeyreklerinde tertemiz karlar ürettiğini görmüş olduk. Bu çeyrekte de 4 kata yakın bir oranla bu kalemde kar etti. Faaliyet karı 2022 4. çeyreği saymazsak stabil yükselişine devam ediyor. Bu çeyrekte %27'lik güzel bir oranla yılı tamamladı. Yatırım faaliyetlerinden gelirleri bu çeyreğe kadar tertemiz karlar üretiyordu. Bu çeyrekte nazarlık mı diyelim bilmiyorum ama zarar ettiğini görüyoruz. Finansman geliri öncesi faaliyet karı artan ivmesini sürdürüyor. Bu çeyrekte %26'lık bir oranla yılı tamamladı. Net dönem karı 2022 4. çeyrekte rekor kırmıştı. Genel tabloda ise yükselen ivmeyi görüyoruz. Bu çeyrekte ise bir önceki çeyreğe göre %28 daha az kar ettiğini görüyoruz. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı için para çıkışı 2022'de rekor seviyedeydi. Bu çeyrekte de varlık alımı için %290'lık artan nakit çıkışı olduğunu görmüş olduk. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişi bu yılın ilk çeyreğinde zirvedeydi. Ardından gelen çeyreklerde daha az para girişinin olduğunu görüyoruz. Bu çeyrekte de borçlanarak para girişinin olduğunu görüyoruz.
Borç ödemelerine ilişkin nakit çıkışı kalemine bakalım. Zikzaklı bir grafik önümüze koyuyor. Bu çeyrekte de bir miktar ödeme yapıldığını görüyoruz. Gelelim temettü ödemelerine. Son 3 yılın temettü ödemeleri grafiğimizde. Son 3 çeyrekte ise ara vermeden temettü ödemesi yaptığını görüyoruz. Doğuş Otomotiv'in bilançosunu grafiklere dökerek daha iyi anlamaya çalıştık. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.